Evet arkadaşlar, Şura yine kendisine oyun kurmuş. Merhaba Şura, ne yapıyorsun?
Aa, evcilik oynuyorum.
Yine ne oyunu kurdun sen?
Böyle oyun kurdum.
Adı ne oyunun?
Evcilik dedim ya.
Evcilik. Nasıl bir evcilikmiş o? Aşağısı neresi?
Burası bir oda, burası bir oda. Burası mutfak. Herkesin kendi mutfağı var yani. Şu bir ayrı kişinin, şu bir ayrı odanın, şu bir ayrı odanın. Bunlar da en başarılı öğrencileri olduğu için müdür onlara en güzel odayı vermiş kura çektiklerinde.
Hmm.
Evet, babaları da zengin bunların.
Burası kolej mi burası? Nasıl bir şey? Anlamadım ben.
Evet, kolej herkesin böyle kendi alanları var. Bunlar kendilerinin ders alanları.
Değişik bir oyun. Bu araba kimin? Hangi zengin öğrencinin?
Araba bu ikisinin.
İkisinin. Bunlar kardeş mi?
Evet.
Burası hem ev hem okul mu? Nasıl anlamadım ben tam.
Hayır. Öğrenci odaları oluyor ya onlar.
Hmm.
Yani öğrenci odaları hem de okul.
Anladım. İlk defa.
Evet, bunların babaları zengin, o yüzden onlara burada para göndermişler.
Bak nasıl bir para? Gerçek para mı? O gerçek paraya benziyor.
Evet, oyunda para.
Getir bakalım şu kenara yakınlaştır. Aa, gerçek para.
<laughs>
Sen mi yaptın?
Evet.
Oo, gerçek parayla oynuyorlar bunlar. Başka var mı? Sadece o 100 TL, diğerleri.
Her parada para kısmından var.
Ha. İyi.
Tomar tomar paraları var.
Uf, zenginlermiş gerçekten. Kıyafetleri zaten çok böyle lüks kıyafetleri var baksana.
Evet, mesela aşağıdaki bir çift kıyafeti var.
Oo, şu aşağıdaki ne yapıyor? Uyuyor mu?
Bir çift kıyafeti var, evet.
Aa, bir zenci. Aa, diğeri de zenci. İki tane zenci varmış orada.
Evet, o yüzden.
Aa, erkek de var orada.
Evet, erkek de var.
Aa, bunlar kardeş mi?
Evet, kardeş. Bunlar kardeş ama bu kardeş değil onlarla. Burada bir sınır var diye <laughs> görüyorum, duvar var.
Ha, duvar varmış bir yaptın, tamam.
Evet, yani aynı odada kalmıyorlar. Kızla erkek aynı odada kalır mı?
Ben de diyorum işte kardeşse kalınır.
Yok, bu ikisi kardeş. Bu kardeş değil. Bu ayrı odada.
Anladım.
Dolap bulamadım kenar arkadaşlar. Zaten iki çift kıyafeti var. Onları da üstüne atmış. Dağınık bayağı bir kere.
<laughs>
Hem de tembel.
İki tane kıyafeti varmış.
<laughs>
Ömer de geldi arkadaşlar. Ömer merhaba de oğlum.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, buraya da hem süs olarak hem de salıncak olarak yaptık. Bu kız mesela böyle üstüne biniyor. Bindirmem de. Biniyor böyle üstüne, böyle sallanıyor. Bak böyle sallıyor zaten.
Hmm. Değişik bir oyun.
Burası hem yatakları hem de koltukları. Televizyonu da buraya astım şöyle.
Şu gelinlik kimin? İşte bir tane gelinlik görüyorum.
O iki kızın.
Okula gelinlik mi giyiyorlar bunlar?
Hayır, bir balo vardı. Siz gelmeden önce.
Balo.
Evet, balolarını çıkardılar. Evet, şimdi haber geldi telefonlarından siz bir dakika <laughs> önce gelmeden. Bu akşam da balo varmış. O balonun devamıymış.
Hmm.
Evet, kızların burada bir sürü kıyafet var. Bunlar da okul formaları.
Kızlar da bayağı eğlenceli kızlar.
Evet, evet.
Bakın okul formaları.
Okul formaları. Aa, güzelmiş okul formaları.
Evet.
Baba bence bunlar zengin.
Zengin oğlum, bunlar zenginmiş zaten. Bak arabalar da var, gördün mü yerde?
Gördüm gördüm de erken ama diyor.
İsimlerini söyledim ben. İsimlerini söyleyeyim. Bunun ismi Leyla, bunun ismi Zeynep.
Leyla, Zeynep. Neymiş adı Ömer?
DNF yaz.
Leyla.
Yani.
Hı.
Evet, televizyonda buraya astım.
O orası, o da televizyon mu?
Evet. Yırtılmış bir televizyon ama
Yakınlaştırayım şöyle biraz. Oo, televizyonlar da güzelmiş.
Evet. Şimdi okula gidiyorlar.
Evet.
Okula gitmek için bu kıyafetleriyle gidiyorlar zaten. Okul formalarını bugün giymeyeceklermiş. Canları nasıl istiyorlar.
Nasıl bir okulmuş ya? Ne güzelmiş.
Evet, böyle gidiyorlar.
Evet, evet.
Onların dershane çantalarını almadılar. Şöyle çantaları. Kitaplar.
Kitaplar nasıl?
Böyle.
Dur sen. Hmm. Kitapları değişik bir kitapmış Ömer.
Evet.
Evet, böyle bir kitap, böyle bir kitap ve böyle bir defter. Çantaları da şöyle bir çanta. Normalde şu da var ama bunun içi açılmıyor o yüzden.
Hmm.
Evet, şimdi kızlar televizyonlarını da yanında <laughs> götürüyor.
Aa, bunlar iyiymiş Ömer. Onların laptopu yok mu veya tableti, bilgisayar bir şey yok mu?
Televizyondan yok, ikisi aynı dersi görüyor. Var ama tabletleri var. İkisi böyle aynı ders gördüğü için böyle televizyonu buraya koyuyoruz.
Anladım.
Şurada bebekler var. Bunlar fakir mi?
Onlar oynamıyor.
Onlar oynamıyor mu?
Orayı yığdım bütün kıyafetleri. Şu müdür ama.
Yatan müdür mü? Saçaklı. Saçaklı müdür.
Saçaklı mıdır? Nasılsın?
Yatıyorum, yatıyorum. İyiyim, sen nasılsın? Aha, sana cevap verdi Ömer.
Sen sana çak.
Aa, o bebeğe bak, bebeğe sığmadı oraya. Kocaman bebek sığar mı oraya?
Evet.
Saçları kocaman.
Saçlarına bak. Nasıl saç var öyle onun öyle.
Şimdi yaşamaz.
Evet, bu kız da geldi.
Şimdi o nereye sığacak? Yan yana mı oturacaklar? Aa, sığdılar Ömer. Şu an bak, şu an burada ders izleyeceklermiş bunlar.
Bunlar
Şimdi kitapları da eline verecek annesi şey, ablan. Ha. Kitapları okuyacaklar.
ne?
Gördün mü?
Bak uyumlu arkadaşlar.
Hmm.
Şimdi çantalarını da buraya koyuyorlar.
Yemiyorum.
Bu arada bu dershane onların yani. Eşyalarını istedikleri zaman bırakabiliyorlar.
Allah Allah, dershane, okul hepsi bunların mı? Bunlar ne kadar zenginmiş böyle ya.
Hayır, bunlar onların. Evet, şimdi diğer kızlar. Ne yaptığını sorabilir miyim?
Ömer sen ne yapıyorsun?
Kızları iyice.
<laughs> Merak mı ettin?
Evet.
Evet, şu kızlar da geldi.
Kapı var burada.
Kapım var. Oradan hava alıyorlarmış, penceresi. Dur, dur, dökersin dur.
Orada.
<laughs>
Buradan neden?
Evet, diğer kızlar da geldi.
Sen de şu müdürü al da müdürle konuş biraz Ömer.
Sen
Müdür seni sevdi.
Emre'de yere kız yere mi götürsün?
Ah!
Aa, bu nasıl bir okul böyle? Duvarlar da yıkılıyor ha.
Evet.
Normalde hepsini kendileri kurmaları gerekiyor da. Evet. Şimdi onlar orada ders görüyor. Görecekler <laughs> umarım yani. Tamam, bunlar da burada açık alanda ders görüyorlar.
Onlar açık alanda görsünler. Tamam, öyle oturarak.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun Ömer? Ha?
Şeyi çık.
Sen ne yapıyorsun?
Evet, Ken okula geç kalmış.
Aa, oğlan zaten çıbıldak cıbıldak mı yatıyor öyle?
Evet, serinlemek için.
Öyle cıbıldak yatılır mı ya?
Giyinecek giyinecek.
Giyinsin giyinsin, ayıp. Ayıp zaten öyle. Öyle yatılmaz değil mi Ömer? Sen nereye gidiyorsun Ömer?
Ben de geldim.
Oyunu bozmaya mı gittin?
Hayır Ömer, biraz sonra ben oraya geçeceğim. Çekilir misin oradan?
Ablan oyununu bozma Ömer. Duydun mu?
Ben
Yok, geç kaldım yine ya.
Yine geç kaldı.
Yatağı da toplamadan gideyim, boş ver ya.
Tam bir uykucuymuş bu oğlan da ya.
Boş ver.
Tam Ömer gibi.
üstünü giymedim.
Neyse ayakkabıyı da unuttum, bir şey olmaz.
Üstünü giymedim.
Ben de şurada göreyim var ders. Uyuyayım birazcık. <laughs>
<laughs>
Müdür geldi. Müdür ver bana.
Müdür, lan müdüre bastın Ömer.
Müdürü ver bana.
Aa, müdür kızmaya geliyor şimdi.
Evet, aferin, size notlarınızı söylemeye geldim. Sen, Eda, ay, Leyla sen 100, Zeynep sen 100.
Oğlum ben dişe geç.
Siz 90, 92,
Baba ben dişe geç kaldım. Koş.
45.
Okuyorum.
Uyuyorsun Kel, uyan.
Kel!
<laughs> Çınlattın. Müdür hanım. Senin üstün ayakkabın nerede bir kere? Ay ben de kendi ayakkabımı unuttum.
<laughs> Müdürün de ayakkabısı yok. <laughs>
Kel çabuk cezanı sen. Orada tek ayak üzerinde bekle.
Müdür ceza verdi.
Ayağını nasıl kaldırıyorsa artık sarılıyor.
Hı. Ah, öyle dur, aferin.
Düşüyor ama bu. Sarıl.
Tek ayak üzerinde de duramıyor ya. Nasıl yeteneksiz bir çocuk bu çocuk ya.
Neyse herkese çok yüksek verdim. Müdür. <laughs> Evet.
Müdür uyumaya mı gitti yine?
Müdür de çok uykucu. Evet. Dersleri bitti. Şimdi yemekhaneye.
Kek ne olacak?
Şimdi yemek hazırlamaya gidiyorlar.
O zaman biz gidelim Ömer. Bunların işi bitmez.
Olur, gidin.
Olmaz.
Yemekhaneye gidiyorlar.
Gitmeyelim mi? Yemek mi yiyeceklermiş bunlar daha? Bunlar zengin Ömer. Bunlar çok lüks yemekler yerler.
Çocuk kaydı.
O cezalı. Öyle kalacak.
Çocuk kaydı.
O çocuk öyle kalacak.
Evet, ben gidip yemekhaneye yemek alacağım. İlk önce paralarımı alıyorum.
Oo.
Düşüyor bu.
Elleme elleme çocuk.
Düşecek bu.
Şimdi yemekhaneye gitti.
Çocuğun otur.
Gerçek paralarla bak yemek yiyor.
Evet.
Ömer görüyor musun bak. Gerçek parası var Ömer. Sen gördün mü parasını?
Deprem oldu.
Çekilir misin oradan?
Ömer bak bak gerçek parası var.
Çekil sen oradan. Sen çekil oradan.
Ben çekiyorum, yakınlaştırdım.
Evet, burada.
Baba okulda deprem olmuş.
Deprem mi olmuş? Yok.
Evet.
Yok deprem yok şu an. Şu an yemek yiyor bak o kız.
Okulda olmuş.
Evet. Biz de meyve suyu alayım.
Çocuk kaydı okulda.
Ablam zaten hem okul burası hem kaldıkları yer. Meyve suyu alayım bir tane. 100 lira mıydı? En pahalısı da.
Öğretmen mi?
Buyurun 100 lira.
Öğretmen bey çocuk sınıfta kaldı.
Kek alayım.
Gidebilir. Gidebilir dedi öğretmen.
Çek bakalım Ömer.
Baba öğretmen gidebilir dedi.
Dur ablan yiyecek alıyor, bir şeyler alıyordu, göremiyoruz.
Ya sen bir çekil oradan. Evet böyle. Bunu aldı.
Öğretmen. Baba, baba.
Ondan sonra bir
Hı.
Baba öğretmen gidebilir dedi.
tane
Öğretmen gidebilir mi? Tamam. Ulan.
kokteyl bardağı aldılar bunu koymak için.
Eve gidelim.
Bir de bir tane bardak aldılar. Şimdi şuradan kurabiye de alıyorlar. Tabak alıyorlar. Bayağı donatıyorlar bunlar.
Vay değişik bir oyunmuş ya.
Evet, kaç lira tuttu? Bir şey mi unuttum?
Yok bir şey unutmadın. Parasını ödemedin sadece.
Ha şeyi unuttum. Yemek almayı unuttum tabaklara.
Onlar da yemek mi? Orası da. Vay.
Evet, soslarını da döküyoruz. Tamam. Şimdi ise parayı ödeme zamanı. Kaç lira tuttu? 1000 lira. 200, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000.
Vay be.
Yok be.
1000. Buyurun.
Bunlar çok zenginmiş Ömer.
Bilmezdim. Evet bence de kocaman dolap dağılmış.
Gördün mü? Kocaman dolap da almışlar ya.
Arkadaşlar bir o dolaba bakın, bir bu dolaba bakın.
Bak burası üst kat zenginlerin, bu alt kat fakirlerin. Gördün mü? Onlar fakir, bunlar zengin.
Diğerleri aşağıda kaldı.
Şimdi çekilir misin Ömer oradan? Şimdi çekilir misin oradan? Yemekleri aldım. Şuraya geç, oraya geçme.
Şimdi yemek mi yedireceksin bunlara sen?
Evet. Tabii onları şöyle sizin görmeniz için ortaya alayım.
Parasını burada yani.
Ya yemekleri de yedirelim. Ondan sonra vedalaşalım bunlarla.
Evet. Yoksa bunlar daha bakım yapıyorlar gece uyanıp.
Abay.
Yani o kadar siz kalamazsınız herhalde. Uyursunuz, uyuklarsınız.
Benim uykum geldi zaten ya. Senin geldi hemen uykun.
Ben güzel gel şurada kestirsem.
Hadi kes sen orada uyu hadi.
Evet, bilgisayarı alıyorum.
İşe geç kaldım işe.
İşe mi geç kaldın? Sen hep geç kalıyorsun işe ya.
Geldim.
Fışık fışık.
Şimdi ablan yemek yediriyor. Ömer.
Fışık fışık fışık.
Masa neden orada? Fakirde de yemek yok.
Evet.
Fakirde neden yemek yok?
Nam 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 nam. Nam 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 nam.
Baba.
Ben gidip şunların hediyelerini vereyim.
Bence bu.
Evet, hediye olarak da cüzdan almışlar onlara zengin olarak. Ken yine uyumuş gördüğünüz üzere. <laughs>
O hep uyuyor zaten.
Kızlar dershanede galiba, neyse.
Kızlar dershanede unuttunuz.
<laughs> Onlar orada yemeğini yediler galiba. Oo, dövüşüyorlar şimdi. <laughs>
Ne saç başa mı gidiyorlar? Bunlar zaten fakirler hep böyle kavga eder, değil mi?
Ken al cüzdanını. Uf, ne cüzdanı ya. Benim zaten param mülküm yok ki. Ne koyacağım cüzdana? Ders kitaplarım mı? Neyse ben de dershaneye gideyim, kızlara vereyim. Kızlar alın cüzdan size.
Çek tamam. Aha,
Hadi bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ben bir daha geç.